Bu sana yazdığım son satırlar. Bu dinlediğim son şarkı bizim üstümüze söylenmiş. Kilit vurdum kalbime, umutlarıma. De bundan böyle sevdaya dair bir şeyler beklenir yüreğimden, ne de nefret edebilirim birinden. Ben hamal değilim ki. Hep kahrını taşıyayım ömrün. Alın, atık üzerimden hayata dair ne varsa. Alın, sevdaya dair acıları. Paylaşın aranızda. Sen sanıyorsun ki kolay geliyor gidişin bana. Arkanı döndüğün ilk andan gözlerim gülecek mi yeniden sanıyorsun? Söylesene, sen ne sanıyorsun aşkı, sevgiyi, söylesene. Kolay olan kaçmaksa, yalansa, vazgeçişse ben zor olanı seçiyorum ve seni hala çok seviyorum. Sen öyle san, farz et ki her şey çok kolay. Gittiğini sandığın sen, giderken bende kalanları, yani seni, yani aşkı, yani bizi alamayacaksın benden. Geri vermeyeceğim onları. Benim onlar, bana ait sadece. Biliyor musun? Acı olan asla gidişin değil. Belki bir gün sevmeyi öğrendiğinde yanında ben olmayacağım. Bir sabah gözlerini yeni doğan güne açtığında başkası olacak yatağında. Benim içinse sadece sen var olacak baktığım her yerde. Ve işte ilk defa o gün sebepsiz ağlayacağım. O gün yağan yağmur gizlemeyecek gözyaşlarımı. Kim bilir, belki de aynadaki hayalin ilk kez asacak suratını ve o sabah sensiz ve üşümüş uyanacağım. Her şeyin bir bedeli var biliyorum ve ben de bu bedeli ödüyorum. Ödediğim bedel sensizlik, yalnızlık, aşksızlık. Oysa yüreğim her şeye rağmen mutlu olmanı diliyor. Seni bulduğum yerden başlıyorum yürümeye. Seni düşünüyor ve gecenin ayazında üşüyorum. Veda bile etmeden. Gidişin geliyor aklıma. Bense sadece susuyorum.
Vara cane vara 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 lele can suyu. Vara dine vara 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 lele mal suyu. Vara hirs vara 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 lele can suyu. Vara dine vara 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 lele mal suyu.